Selma.
Efendim abi?
Seninkiler geldi.
Be- Benimkiler mi? Benimkiler kim?
Seninkiler işte Selma.
Yahu benimkiler kim?
Çık dışarı, çıkınca görürsün Selma.
Çocuklar? Ne işiniz var burada? Tatil gününüz bugün.
Şey öğretmenim, arkadaşlar dediler ki biz tekrardan sınav olmak istiyoruz.
İyi de çocuklar, notlar çoktan gitti.
Not için değil ki öğretmenim. Sadece ne kadar yardıma ihtiyacımız olduğunu öğrenmek için.
Bize sınav yapın. Eksiklerimizi görelim. Sonra da beraber çözelim istiyoruz.
Bu Aslı vazgeçmek nedir bilmez. Çabadır, emektir, mücadeledir. Sonuna kadar dertlenir. Derdini de çeker, tasasını da. En sonunda bulur aradığını en yakınında.